Bu ne anlama geliyor efendim?
Bunun ne anlama geldiğini söyleyeceğim. Şimdi burada yapılmış bir sürü operasyonel dokümanlar var. Bunun anlamı şu. Ok Meydanı'nda Fatih Sultan Mehmet Vakfiyesi'ne ait e, Fatih Sultan Mehmet Han Vakfiyesi, kendi öz parasıyla kurduğu vakfiye. Devletin hazinesine kurduğu vakfiye değil.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey. Şimdi bu vakfiye ait ve e, vakfiyenin içeriğine baktığınız zaman burada asla hayvan otlatılamaz. Burada asla gayrimüslimler buradan geçemez. Üstünden kuş bile buradan geçemez. Burası benim milletimin e, spor, işte kendisini geliştirme, e, ok atabilme, e, yani milletimin kullanımındaki bir alandır diye şey yapılmış. Peki burası ne olmuş yıllar içerisinde? Gasp edilmiş. Peki sizin devlet olarak göreviniz ve birinci derecede hak ve özgürlüklerde barbar bağırıyorsunuz ya. Birinci derecede yapmanız gereken hak ve özgürlükler açısından en büyük hak nedir? Yaşam hakkı.
Evet.
Yaşam hakkını sağlayabiliyor musunuz? Sağlamıyorsunuz. Peki ikinci hak ne? Mal mülk edinme hakkı. Peki mal mülk edinilmiş, malı mülkü gasp edenlere bir yasa çıkararak tebrik ediyorsunuz, takdir şey yapıyorsunuz, ödüllendiriyorsunuz. Diyorsunuz ki burayı gasp ettiniz, helal olsun size, bu malı size veriyorum. Ben size peki bunun karşılığında ne veriyorum? Ke, e, Kemerburgaz tarafında e, kömür çıkarılmış, paramparça olmuş topraklar. Peki bu değeri şey yapıyor mu? Peki sizin devlet olarak göreviniz, siyasetçi olarak göreviniz insanların malını, mülkünü, canını korumak değil mi? Bunu nasıl tramp edebilirsiniz? Ve özellikle Fatih Sultan Mehmet Han gibi e, bir şahsiyetin milletine armağan ettiği bu yeri nasıl şahıslara peşkeş çekebilirsiniz? Bu, sadece burada değil. Tabi burada bir sürü vakıflar var bu şekilde peşkeş çekilen. E peki namuslu vatandaş suç mu işledi? Bu vakıflara sahip çıkmakla, bu vakıfların mal ve mülklerine saygı göstermekle, e, buna saygı göstermeyen insanların ödüllenmesi e, olağan bir şey mi? Bu da resmi soygun. Şimdi buradan şuna gelmek istiyorum. Bugün yolsuzlukla mücadelede dört bin dört yüz yirmi iki sayılı yasayla bir açılım sağlanmıştı. Fakat geçti, elli yedinci hükümet dönemindeki bizim görevden alındığından sonraki yirmi birinci dönem parlamentosu o yasanın içini boşaltarak eski Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz on üç ve üç yüz on dördüncü maddesini o e, içeriden, yani bu Devlet Güvenlik Mahkemesi kapsamından çıkarttığı için e, o suçlarla mücadele e, şeyden çıkarılmıştı. Bu kanun kapsamından çıkarılmıştı. bir Haziran iki bin beş tarihi itibariyle de yasa ortadan kalktığı için bugün yolsuzlukla mücadele yasası yoktur. Çıkar amaçlı suçlarla mücadele yasası yoktur. Çıkar amaçlı suçlarla mücadele yasasının için söylüyorum. Sınır aşan suçlarla mücadele uluslararası bir mücadeledir.
Hı hı.
Ee, Avrupa Birliği ülkeleri bunu bin dokuz yüz doksanlı yıllarda çıkarmıştır. Türkiye doksan dokuz yılında çıkarmıştır. iki bin beş yılında ortadan kaldırmıştır. Bunu iktidarın iyi niyetli olmadığını ifade etmek için söylüyorum. Aslında yolsuzlukla mücadele organize suç örgütlerini geliştirdiği için, yani yolsuzluk, bir yerde yolsuzluk varsa orada organize suç örgütleri vardır. Eğer siz organize suç örgütleriyle mücadele etmek istiyorsanız ona yönelik yasal altyapılar yapmanız gerekir. Şimdi çıkar amaçlı suçlar, yolsuzluk suçları, kaçakçılık suçları, e, kumar, fuhuş, e, bütün bunlar e, silahlı ve silahsız terör örgütlerini beslemektedir.
Kesinlikle.
Yani bunlar birbirinden ayrı değildir. Bütün bu e, altyapılardaki eksiklikler e, Türkiye istikrarsızlığa sürükleyen sistemi beslemektedir. Bunlar e, bu hükümetin cehaleti midir? Bilgisiz, bana göre bu planlı bir projedir. Çünkü bu hükümetin bugünkü siyasi tercihi kayıt dışı ekonomi itiraf ediyorlar. Kayıt dışını şey altına alamadık diye. Kara para ekonomisi itiraf ediyorlar. Kaçakçılık ekonomisi. Bugün petrol kaçakçılığı Türkiye'de artık Türkiye'yi tehdit etmektedir. Bugün kumar ve fuhuş halkı rahatsız etmektedir. Ee, artık diğer uyuşturucu kaçakçılığı, hayvan kaçakçılığı ve diğer kaçakçılığı söylemiyorum. Bugün gümrüklü sahalar, e, serbest bölgeler tamamen P K K'nın kontrolüne girmiştir ve zaman zaman da bu Türk kamuoyuna yansımaktadır. Bunlar da bir vakadır. Aslında şimdi bir sürü tartışmalar yapılmaktadır.
Şimdi
İstanbul'da işte günlerden beri gazeteler yapılmaktadır. Ben de şimdi parlamentoda iktidar bunu yapamayacağına göre parlamentodaki muhalefet partilerine diyorum ki araştırma komisyonu kurdurtturun. İstanbul'un yüzde sekseni doksanı e, tamamen e, tapusuz ve şeysiz, ruhsatsız araştırma komisyonu kurdurtturun.
var öyle bir teklif verdiler bir basın toplantısıyla ortaya çıktıktan sonra.
Ama bu araştırma komisyonu kurdurtturun. E, orada e, çalışmalar yapılsın. E, yani çıksın bütün bu milletin, çünkü orada e, bu millete ait mallar. Yani yetmiş milyona ait mallar üç beş kişinin gaspına terk edilemez. Ama bu yeni bir olgu da değil.
Doğru.
Yani geçmişten bu yana orada kimlerin ki nereleri parsellediği, kimlerin buna destek verdiği herkes biliyor. Biz de biliyoruz bunları.
Aslında şu var değil mi efendim? Yani iktidarlar değişiyor ama soyanlar değişmiyor. Yani kim olursa olsun, hangi kim iktidar olursa olsun soyacak olan, hırsız olan bir şekilde yapışıyor ve bırakmıyor. Örneğin siz İstanbul'daki bu vakfiyenin soyulması gibi iktidara yakın kaynaklar ya da kişiler değil mi bunlar hep?
Evet.
Yani iktidar değişmiyor. İktidar değişse de soyanlar belki şeklen değişiyorlar ama öyle bir tabaka, öyle bir zümre sürekli var.
O hiçbir zaman değişmedi ki. Zaten bu e, Türkiye'nin ayrışmasında sol, sağ, din ve liberal eksenli bütün aktörler bu hırsızlık e, örgütünde iç içeler.
Hepsi birbirine yakın akraba ve kardeş gibi. Yani bir gece önce e, bir başka partinin hizmetinde olan e, bilinen müteahhitler bir gece sonra e, iktidara gelen bir başka partinin hizmetinde. Bunlar gerçek değil mi? Bunlar bu millet bilmiyor mu? Şimdi açık ve net söylüyorum. E, bankaların içi boşaltıldı dediğimiz zaman altmış milyar dolar, e, kırk milyar dolar da öyle koydu, yüz milyar dolar.
Evet.
Bu millet ödedi. Peki bankalar soyanlar belli. Soydurtturanlar belli. E, herkes kral gibi geziyor. Bunları affetmek için yasalar çıkarılıyor. Bu iktidar iktidara geldiği zaman ilk çıkarttığı yasalar kambiyo affı, naylon fatura affı, kaçakçılık maddelerinin içinin boşaltılması, e, teröristlerin topluma kazandırmasıyla gelen aflar, terörün, e, terör mücadele kanunu sekizinci maddesinin ortadan kaldırılması, bütçeye konmuş olan e, bir takım e, bir bütçe gizliliği içerisinde yapılmış olan aflar e, ve yeni Türk Ceza Kanunu hazırlanırken e, çıkarılmış olan suçun tanım ve tarifleri değiştirilerek getirilmiş olan aflar ve aflar.
Evet.
Şimdi bunlar niye getiriliyor peki? Peki bu afların, e, bu suçların oluşmasına e, olanak sağlayan suçun önlenmesi noktasında bir yasal tedbir var mı? Hiçbir tedbir yok.
Avrupa Birliği'ne uyum yasaları, Avrupa Birliği böyle istiyor diyorlar efendim.
Hep yalan efendim. Hep yalan. Avrupa Birliği'nin, Avrupa Birliği bir standartlar birliği. Avrupa Birliği iki temel ayak üzerine. Bir, hak ve özgürlükler açısından, bir de güvenlik açısından. Türkiye bu iktidar güvenlik ayağının içini boşaltmıştır. Bugün suç olmadan önce önleyici tedbirler açısından kolluk güçleri e, suç olmadan önce önleyici yasal dayanaktan yoksun bırakılmıştır. Hem istihbari açıdan hem e, suç olmadan önce önleyici tedbirler açısından.
Efendim e, nasıl mücadele edeceğimizi bir reklam arası verelim, ondan sonra konuşacağız. E, bir üç dört dakikalık bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız.